Herkese selamlar. Medistate Kavacık Hastanesi'nde cumartesi günü bugün sorulan bir soruyu hocamıza iletmek istiyorum. Ameliyat olduktan sonra tekrar kilo alımı oluyor mu?
Evet, bazen kilo alımı oluyor. İlk iki sene sonra yüzde iki ila beş arasında, beş sene sonra ise yüzde on ila on beş arasında kilo alanlar tekrar oluyor. Bunda tekrar eski kilolarına geliyor anlamı taşımıyor bu işlem ama kilo alma oluyor. Onun için biz diyoruz ki ameliyattan önce, ameliyat her şey değil, mutlaka ameliyattan sonra da sizlerin yapması gerekli şeyler var. Bunlara mutlaka uymanız lazım. Sonuçta yapılan ameliyatla beraber yeni bir beslenme alışkanlığı edinmeniz lazım. Önemli olan şey bu. Elbette bu beslenme alışkanlığını yeniden kazanmada ameliyatın bir başlangıç olarak etkisi çok büyük.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Rica ederim.
Unutmayın, her zaman tüm sorularınızda size destek için buradayız. İyi hafta sonları.